Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone <laughs> olmayı unutmayın. Paşa merhaba yapıyor bana, pati veriyor. Evet Paşa, aslan ya, dev gibi. Paşam pati ver, pati ver oğlum. Aslanım benim. Şöyle sevince, şöyle kulaklarına hayvanların masaj yapınca kulakları arkadaşlar çok hoşlanıyorlar. Şu şekilde böyle. Özellikle şu alın kısmı böyle biraz hafif masaj yapın, kendinden geçiyorlar. Köpeklerin böyle bir özelliği var. Pati ver oğlum, pati ver. Pati ver. Bak gördünüz mü arkadaş? Eğitimli bir köpek. Paşa harbiden çok farklı. <laughs> Aslanım. Tamam yeter. Yine veriyorsun. Tamam. Aferin. Paşam pati veriyor. Şöyle. Ben de masaj yapıyorum. Evet. Paşa pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati ver hadi. Pati ver. Aferin oğluma. Paşam. Aslan parçası. <laughs> Paşam benim. Sinirlendi mi direkt tutar. Çok aşırı derecede bir adamcı arkadaşlar. Yani böyle insanları tutuyor direkt. Paşam gel oğlum. Gel yanıma gel. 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 Gel paşam. Gel. Gel. Zayıflamış arkadaşlar. Yaz mevsiminde böyle paşa biraz yemek yemiyor. Paşam. Paşam. Pati ver. Pati ver. Heh, aferin evladıma. Aferin. Aferin. Böyle bakın arkadaşlar. Patiyi direkt veriyor. Hadi. Yeter mi bu kadar paşa? Evet. Eğitimli köpek böyle arkadaşlar. Gel. Gel evladım. Gel. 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 Pati ver. Pati ver. Hadi. Pati ver. Hadi pati ver. Pati ver. Hadi paşa. Pati ver. Hadi. Hadi. Niye? Küstün mü? İri ayaklı arkadaşlar böyle. Kafa yapısı da öyle. Hadi paşam pati ver. Niye? Küstün mü? Sevmedim diye mi? Tamam hadi şimdi ver. Hadi pati ver pati. Pati ver. Hadi paşam. Küstün mü? Yok küsmemiş. Aferin verdi. Evet. Evet. Paşa. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.